Evet değerli arkadaşlar, ÖSYM'nin çıkmış olarak sorduğu sorulardan hareketle ÖSYM'nin sorar dediğimiz hususları, tespit ettiğimiz noktaları, e, çıkabileceğini umduğumuz noktaları inşallah zikredeceğiz ve bu şekilde sorular hazırladık, seriler hazırladık. İnşallah bunları e, zikretmeye çalışacağız. Tefsir ilminde güzel bir soru. E, bilmemiz gereken işte e, Kur'an-ı Kerim'in saflaşma süreci var. İşte cem dönemi, istinsah dönemi, daha sonra harekeleme dönemi vesaire. E, genellikle ÖSYM e, her yıl e, istisnasız e, buradan, bu kısımdan, işte bu alandan muhakkak soru soruyor. Ancak e, yapılan yanlış şu ki e, Kur'an-ı Kerim'in işte ceminde, istinsahında, hangi halife döneminde yapılmış şeklinde e, bilmemiz gereken zaten bilgilerin ötesinde daha detaylı e, kısımlara girmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. E, ve son yıllarda zaten e, fark ettik. E, daha çok e, bunun içerisi, detayı e, ve bilmemiz gereken önemli o tespitleri, noktaları, analizleri yakalamamız gerekiyor. Şimdi sunacağımız e, bu e, kısım muhakkak faydası dokunacaktır. Belki ilk kez duyacağımız bilgiler olacak ve asla da hani karşımıza böyle bir soru çıktığında e, kaçırmayacağız. Şimdi burada e, sorumuzda yönelttiğimiz üzere dedik ki Hazreti Osman zamanında askerler arasında ihtilaf çıkıyor. İşte bu kıraat ihtilaflarını e, gidermek için, işte buna çözüm bulunması için Kur'an-ı Kerim'in istinsah edilmesi gerektiğini teklifini yapan sahabe kimdir diye soru yönelttik. Yani bunu Hazreti Osman'a ulaştıran kişi kim? Hazreti Osman döneminde bir sahabe arayacağız ve e, o fetihlerde askerler arasında ihtilaf çıkacak ve o sahabe de e, Hazreti Osman'a ne yapacak? O teklifi götürecek. Teklifler çok önemli. E, Kur'an-ı Kerim'in ceminde özellikle Hazreti Ömer'in Hazreti Ebubekir'e teklif götürdüğünü, işte bu Kur'an-ı Kerim'i cemet şeklinde. İstinsah'ta da aynı şekilde teklifler var. Mushaf'ın teklifini yapan var. Bunları detaylı bir şekilde inşallah e, açıklayacağız. Şimdi biz neden bu soruyu sorduk dersek ÖSYM iki bin on altı K P S S'de e, şöyle paylaşayım. iki bin on altı K P S S'de ne yaptı? E, Huzeyfe bin Yaman'la alakalı bir soru yöneltti bizlere. Şimdi biz e, şöyle tespit ve çıkarımlarda bulunacağız. ÖSYM bir metinde bir ismi veya bir bilgiyi veriyorsa ilerleyen yıllarda muhakkak oradan e, bir soru çıkabilir. Şimdi biz genelde bu alanda M B S S, M B S T S sınavında yüksek alanların istisnasız dikkat ettiği noktalar nedir? Ee, soru köklerini incelemek, isimlere dikkat etmek ve şıkları da analiz etmektir. Biz bunları hep beraber götürmemiz gerekiyor. Ayrıntılı bir durum, zor bir durum, meşakkatli bir durum. Ancak e, hedefe koyanlar, işte başarıyı hedefleyenler e, yapması gereken davranış bu olacaktır. Şimdi biz o zaman şunu düşünmemiz gerekiyor. Huzeyfe bin Yaman'ı ÖSYM iki bin on altı K P S S'de sorduysa E, ve hala da sormadıysa soru köklü soru olarak bizlere e, bu bizim için çıkabilecek soru değeri taşımaktadır. Muhayyee sorusunda olduğu gibi bu sene çıktı iki bin yirmi beş K P S S'de, geçmiş yıllarda vermişti Muhayye'yi e, paragraf içerisinde e, Şuayb Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam döneminde e, nedir? Cevap olarak e, Muhayye'yi karşımıza çıkardı. Burada biz Huzeyfe bin Yaman'ın e, Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim'in istinsah edilme teklifini yapan kişi olduğunu bilmemiz lazım öncelikle. Ve Kur'an-ı Kerim'in ceminde olsun, istinsahında olsun, mushaflaşma sürecinin tamamında olsun çok önemli isimler var. Birazdan zikredeceğiz. Bizim konuları e, ayrıntılı, bütüncül, bağlantılı, analizli şekilde götürmemiz gerekiyor. Sadece Huzeyfe bin Yaman'ın istinsah teklifini yapması gerektiğini, e, teklifini yapan kişi olarak bilmek yetmiyor. Benim aklıma ne gelmesi gerekiyor Huzeyfe bin Yaman'la alakalı? Benim e, Huzeyfe bin Yaman isminin açıklamalarını çoğaltmam gerekiyor. Huzeyfe bin Yaman ki Peygamber Efendimizin sırdaşıdır. Sahibi sır dediğimiz Peygamber Efendimizin Medine dönüşünde, özellikle Tebük dönüşünde e, münafıkların isimlerini sadece kendisine ilettiği isimdir. Peygamber Efendimizin sırdaşı dedik. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman döneminde de komutanlık görevi de vardır. Huzeyfe bin Yaman'ın en önemli faaliyetinde şu bileceğiz. Azerbaycan, Ermenistan fetihlerinde ne yaptı? Ee, Hazreti Osman'a gelip acil bir çözüm bulunma teklifini ileri sürmüştür Huzeyfe bin Yaman. Evet, Huzeyfe bin Yaman'ı unutmayacağız. Huzeyfe bin Yaman hakkında bakalım. E, bilmemiz gereken başka bilgiler. Sahibi sır dedik. Bedir dışında tüm savaşlara katıldı. Bakın bunu da ÖSYM sordu. Geçmiş yıllarda İslam tarihinde özellikle ne yaptı? E, babasıyla birlikte müşrikler tarafından esir alındı. Bu hangi savaştır dedi. Huzeyfe bin Yaman'la alakalı. Bu Bedir Savaşı'dır. Hendek'te istihbarat görevi olduğunu bileceğiz. Mesela Huzeyfe bin Yaman dediğimiz gibi ayrıntılı bilmemiz gerekiyor. En önemli görevi zaten tefsirde istinsah dedik. E, ve e, Hazreti Osman döneminde olsun Kadisiye, İranlara karşı yapılan Nihavent, İran, Azerbaycan ve Ermenistan, bu da İran, Sasani bölgesinde ne yapmış? Komutanlık görevini üstlenmiştir Huzeyfe bin Yaman. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in musaflaşma süreci var değerli arkadaşlar. Bunu da e, bütüncül bir şekilde bilmemiz lazım. Dedi ki ÖSYM bu noktadan e, her yıl muhakkak soru e, soruyor bizlere. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz döneminde öncelikle ezberlendi ve yazıldı. E, Kur'an-ı Kerim'in toplanması ise Peygamber Efendimizin vefatından sonra olmuştur. Evet, biz ona Cem dönemi diyor, diyoruz ve Hazreti Ebu Bekir dönemine tekabül ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim cem edildi. Hazreti Ebu Bekir ne yaptı? O cem edilen Kur'an-ı Kerim'e İmam Ebu Bekir Mushaf ismini vermiştir. İlk isim burada karşımıza çıkıyor. Daha sonra dedik ya Huzeyfe bin Yaman'ın istinsah teklifinden sonra Hazreti Osman'a gelip acil bir çözüm bulma teklifinden sonra ne yaptı? Kur'an-ı Kerim e, nüshalar şeklinde altı ay kadar sürede ne yaptı? Çoğaltıldı ve yedi farklı bölgeye gönderildi. Bunu da biliyoruz. Kur'an-ı Kerim Cem dönemi Hazreti Ebu Bekir, istinsah dönemi Hazreti Osman.
Ve Hazreti Osman döneminde e, Hazreti Osman o e, neshedilen e, mushaflara ne yaptı? Bir isim verdi. Resmül Mushaf-ı Osmani şeklinde e, Hazreti Osman'ın e, tasvip ve tercih ettiği imla tarzı dediğimiz Resmül Mushaf ismini vermiştir. Daha sonra da Kur'an'ın işte Emeviler döneminde harekelenmesi olduğu, noktalanması olduğu, durak işaretleri, secavent işaretleri şeklinde e, sırasıyla bir işlem gerçekleşti. O kısma girmeyeceğiz tabii ki. Bizim için Cem ve İstinsah döneminde öne çıkan bazı isimlerimiz var. Onları e, bilmemiz gerekiyor. Ayrıntılı bir şekilde inşallah bileceğiz. Biz şu an musaflaşma sürecini anlattık. Peki Kur'an-ı Kerim'in e, Cem döneminde hangi isimler öne, ön plana çıkmaktadır? Bunlara bakalım. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Zeyd bin Sabit, Hazreti Hafsa, Abdullah bin Mesud, Huzeyme bin Sabit ve İmam Mustafa diyeceğiz. Peki Hazreti Ömer'in rolü ne? Kur'an-ı Kerim Yemame Savaşı'nda işte hafızların şehit edilmesinden sonra ne oldu? Bir endişe ortaya çıkardı. Yani Kur'an-ı Kerim'in cem edilme endişesi ortaya çıktı. Hazreti Ömer e, ne yaptı? Hazreti Ebubekir'in, dönemin halifesi olan Hazreti Ebubekir'in yanına geldi ve dedi ki e, ya Ebu Bekir, işte sahabe e, ateşe doğru uçan işte kelebekler misali savaşlarda ard arda şehit oluyorlar. İşte e, hafızlar şehit oluyor. Sen bu konuda bir şey yapsan ümmetin hayrına ve menfaatine olur şeklinde e, bir çözüm önerisi sundu. Artık dedi buna bir çözüm bul e, şeklinde Hazreti Ebu Bekir'e meramını dile getirdi. İşte Hazreti Ömer burada ön plana çıkmaktadır. Ve Hazreti Ebu Bekir ne dedi? Ben dedi e, Allah Resulü'nün, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yapmadığı bir şey yapmaktan çekiniyorum demişti ancak daha sonra düşündü ve ikna oldu. Ne yaptı? Kur'an-ı Kerim'e cem etti. Cem etme görevi verdi daha doğrusu. Peki kimi görevlendirecek? Zeyd bin Sabit'i görevlendirilecek. Evet, Zeyd bin Sabit çok önemli bir isim. Abdullah bin Mesud'la onun kıyaslamasını yapacağız inşallah birazdan. Zeyd bin Sabit e, öncelikle feraiz ilmini en iyi bilen kişi diyebiliyoruz. Peygamber Efendimizin hadisiyle ve Kur'an-ı Kerim'in ceminde ve istinsahında komisyon başkanı olarak görev yapmıştır. Bakın unutmuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in ceminde ve istinsahında komisyon başkanıdır. Fakat Zeyd bin Sabit sadece bu bilgilerle bilmek asla yetmez. Biz Zeyd bin Sabit'in ayrıntılarını da alacağız. Abdullah bin Mesud'la kıyaslamasını yapmamız gerekiyor. Zeyd bin Sabit Hazreti Ebubekir zamanında ne yaptı? Görevlendirildi. Niçin görevlendirildi? Çünkü onun okuduğu kıraat Peygamber Efendimizin Cebrail Aleyhisselam'a okuduğu kıraati e, şahit olduğu için ne yaptı? Onun kıraatine hakim birisiydi. Yani onun kıraati Peygamber Efendimizin Cebrail Aleyhisselam'a sunduğu e, son kıraat, son arz kıraatine e, mukabildi. Öyle söyleyelim.
Zeyd bin Sabit o yüzden çok önemli bir isim. Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberlemiş. Medine'de işte e, vahiy katipliği yapıyor ve kıraati de meşhurdur. Evet, Zeyd bin Sabit'in e, öne çıkan özelliklerinden dolayı Hazreti Ebubekir onu görevlendirdi. Peki nasıl bir görev aldı? Sadece e, komisyon başkanı olarak mı görev aldı? Hayır. Şu an çok önemli bilgi söylüyoruz. Biliyoruz ki Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim'in işte o sayfelere yazılan e, Kur'an mushaflarını bir araya getirme ve toplama görevi vardı. Evet, Zeyd bin Sabit'in en önemli görevi aslında ilk başta bu. Hazreti Ebubekir ona şöyle bir talimat veriyor. Kur'an-ı Kerim sayfelerini topla, bir araya getir şeklinde bir talimat veriyor. Ne yaptı? Kur'an-ı Kerim sayfelerini topladı ve bir araya getirdi. Evet, dağınık haldeki Kur'an sayfelerini bir araya getirmiştir. Peki ben Zeyd bin Sabit'i e, hadis ilmindeki İbn Şihab ez-Zühri ile bağdaştırabilir miyim? Tabii ki de bağdaştırabiliriz. Hadis ilminde İbn Şihab ez-Zühri hadis dağınık haldeki hadis malzemelerini nasıl bir araya getirmişse Zeyd bin Sabit aynı zamanda e, cem ve tedvin faaliyetini yapan kişi olmuştur. İbn Şihab ez-Zühri neyse hadiste, tefsirde de Zeyd bin Sabit odur şeklinde bağdaştırabiliriz zihnimizde. Sadece komisyon başkanı olarak bilmek yetmiyor. Zeyd bin Sabit Kur'an-ı Kerim'in cem, Kur'an-ı Kerim sayfelerinin cem ve tedvininde öne çıkmıştır diyeceğiz. Peki Hazreti Hafsa niçin ön plana çıkıyor bu süreçte? Ee, ne oldu? Kur'an-ı Kerim e, mushaflaşma sürecinde Hazreti Ebu Bekir'den sonra e, İmam Mushaf'ı adı verilen işte o İmam Mushaf'ı ne yaptı? Hazreti e, Hafsa'ya emanet edildi. Evet. İmam Mustafa önce Hazreti Ömer'e, daha sonra da kızı Hazreti Hafsa'ya emanet edilecek. Burada da e, Hazreti Hafsa ön plana çıkmaktadır. E, Peygamber Efendimizin eşi Hazreti Ömer'in kızı aynı zamanda, unutmuyoruz. Abdullah bin Mesud. Abdullah bin Mesud çok detaylı bir konu ancak e, biz konu bağlamında neler söyleyebiliriz Zeyd bin Sabit'le alakalı onu inşallah zikredeceğiz. Abdullah bin Mesud Kufe, e, Rey ve tefsir ekolünün en önemli kurucu isimlerinden bir tanesi. E, Kufe Rey'inde öne çıkmıştır. Daha çok akılcılığıyla ön planda olan Kufe Mektebi'nin kurucusudur Abdullah bin Mesud. Ancak kıraatte de önemli özellikleri var. Nedir? E, Peygamber Efendimiz döneminde işte Mekke'de ilk Müslüman olan kişilerden, işte Kabe'nin e, çevresinde e, Rahman suresini e, okumuştur. Açıktan müşriklere karşı Kur'an-ı Kerim okuyan ilk kişidir aynı zamanda Abdullah bin Mesud. Yani kıraatinde öne çıkmıştır diyeceğiz. Ama Abdullah bin Mesud e, niçin komisyon başkanlığına seçilmedi de Zeyd bin Sabit seçildi? Bunu söylememiz gerekiyor. Çünkü ÖSYM e, yaklaşık bir ya da iki yıl önce K P S S sınavında Abdullah bin Mesud ismini bu şekilde sormuştur. Kim e, itiraz etmiştir? Hazreti Osman zamanında işte nüshalar, e, yedi farklı nüsha oluşturuldu, gönderildi. Zeyd bin Sabit komisyon başkanı seçildi. Ama buna itiraz eden kimdi diye soru yönelttiğinde cevap Abdullah bin Mesud'dur. Belki ilk kez duyuyoruz ama çok önemli bir durumdur. Niçin Abdullah bin Mesud itiraz etti? Çünkü kendisine ait bir Kur'an-ı Kerim mushafı vardı.
Kendisine ait bir Kur'an-ı Kerim Mushafı'nın Hazreti Osman zamanında Hazreti Osman tarafından imha edilmesi maalesef e, gönül kırıklığına yol açtı Abdullah bin Mesud nazarında. Ve Zeyd bin Sabit komisyon başkanlığına gelirken Abdullah bin Mesud'un gelmemesi de onda gönül kırıklığına yol açmıştır. Ancak ilerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda bu pişmanlığını dile getirmiştir. Doğru olanın Hazreti Osman'ın yaptığı şekilde olduğunu da ifade etmiştir kaynaklarda diyebiliriz. Abdullah bin Mesud Zeyd bin Sabit kadar Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberlememişti. Allah Hazreti Osman da bunun farkındaydı muhakkak ve e, Zeyd bin Sabit'in vahiy katipliği yaptığını ve işte o az önce bahsettiğimiz onun kıraatinin e, Peygamber Efendimizin Cebrail Aleyhisselam'a e, sunduğu son arz kıraatine uygun olduğunu söylememiz gerekiyor ve aynı zamanda Abdullah bin Mesud'un Kureyş'ten olması da e, nedir? İşte e, Kureyş'e meyletti gibi, Hazreti Osman'ın Kureyş'e meyletti gibi e, bir şüphelerin oluşmaması için, hatta o şüphelerin bertaraf edilmesi için Hazreti Osman'ın almış olduğu bir önlem olarak da düşünebiliriz. Niçin Zeyd bin Sabit seçildiğini e, anlaş, anlamışızdır. Zeyd bin Sabit Abdullah bin Mesud'a göre daha kıraatte ön plana e, çıktığı için diyebiliriz kısacası. Huzeyme bin Sabit. Şimdi Huzeyme bin Sabit şahitliği iki şahitliğe bedel olan kişi. Kur'an-ı Kerim cem edileceği zaman e, Medine'de işte insanların ezberinde olma şartı ve bildiği o ayetin iki şahit tarafından tasdik edilmesi şeklinde şartlar öne sürülmüştü. Ancak Huzeyme bin Sabit'te böyle bir durum söz konusu değildi. Onun şahitliği iki şahitliğe bedeldi. Çünkü Peygamber Efendimizin bu konuda öyle rivayeti olduğu için Huzeyme bin Sabit e, burada şahitliği iki şahitliğe bedel züşşehadeteyn şeklinde öne çıkıyor. Evet. Huzeyme bin Sabit aynı şekilde Huzeyfe bin Yaman gibi çıkmasını beklediğimiz kavramlardan, isimlerden bir tanesi. Hatta bu sene iki bin yirmi beş ihtisas sınavında karşımıza çıktı ve ÖSYM tarafından da muhakkak sorulmasını beklediğimiz isimlerden bir tanesi. Sadece isim olarak söylemiyoruz, konu bağlamını e, birlikte değerlendiriyoruz. Ve ezber yapmadan bağlantı analizi, analizi şekilde ilerliyoruz. Huzeyme bin Sabit'in mesela bir soru yöneltilse Cem döneminde mi, istinsah döneminde mi öne çıktığını e, bilmemiz gerekiyor. Huzeyme bin Sabit nerede öne çıkar? Cem döneminde ortaya çıkar, değil mi? Çünkü e, iki tanıklık, iki şahitlik ilkesi benimsenen e, Cem döneminin şartları var malum. Madem iki e, tanıklığın ilkesi benimseniyorsa e, Kur'an-ı Kerim nedir? İşte yazılacak, bir araya getirilecek. İstinsahta bambaşka bir durum var. İstinsahta tamamen kıraat farklılıklarının önüne geçmek için. Ancak e, Kur'an-ı Kerim'in ceminde ne ön planda? Kur'an-ı Kerim ceminde daha çok hafızların şehit olması üzerine alınan bir tedbirler var. Hızlıca faaliyete geçirilmesi gereken, musaflaşması gereken bir Kur'an-ı Kerim var. Bunu böyle düşünmemiz gerekiyor ve o dönemde çıkan, e, yapılan işlemden sonra o e, Mushaf'a da İmam Mushafı veya Ebu Bekir Mushafı ismi verilmiştir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in istinsah sürecinde kimler ön planda? Huzeyfe bin Yaman ön planda. Zaten az önce detaylı açıklamasını yaptık. Zeyd bin Sabit yine komisyon başkanı.
Heyet üyeleri arasında Abdullah bin Zübeyir, Said bin As ve Abdurrahman bin Haris var. Abdurrahman bin Haris ve Said bin As zaten Hazreti Osman'a yakın olan isimler e, daha çok. Abdullah bin Zübeyir'i nereden hatırlıyoruz? İslam tarihinde işte e, Haccac'a karşı, Abdullah bin Zübeyir'e karşı, özellikle Yezid'e karşı mücadele etmiş. Medine'nin e, Medine'de halifeti, hilafetini ilan eden kişi olarak biliyoruz. Ve Cemel vakasında Hazreti Ayşe'nin yanında yer almış. Ayrıca bir özelliği daha var Abdullah bin Zübeyir'in: Medine'de ilk muhacir olan kişidir. Abdullah bin Zübeyir Medine'de ilk doğan, özür diliyorum. Medine'de ilk e, doğan muhacir çocuktur. Abdullah bin Zübeyir Hamametül Mescid'de e, unvanı vardır diyeceğiz. Abdullah bin Mesud Kur'an istinsahında ön plana çıktı, itiraz etmişti demiştik. Çünkü niçin? Kendisine ait bir mushafı vardı. Abdullah bin Mesud'un bir mushafı vardı. Kendi yazmış olduğu bir mushafı vardı. Hazreti Osman da bir önlem alması gerekiyordu. Yani e, o dönemde yazılan diğer mushafların imha edilme emrini verdi ve tek mushafta birleştirdi. O da nedir? Resmi Mushaf-ı Osmani dediğimiz Resmi Mushaf-ı Osmani'de birleştirmiştir diyeceğiz. Şimdi toparlayacak olursak ÖSYM Huzeyfe bin Yaman'ı sorma ihtimali yüksektir. Huzeyme bin Sabit'i sorma ihtimali yüksektir. İşte o iki şahitliğe bedel olan Huzeyme bin Sabit Kur'an-ı Kerim'in ceminde ön plana çıktı. Huzeyfe bin Yaman'ı istinsah dedik. Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir'i de e, bekliyoruz açıkçası. E, niçin bekliyoruz? E, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebubekir arasında bir konuşma geçti demiştik. İşte sahabeler ateşe uçan kelebekler misali ard arda e, vefat etmekteler, şehit olmaktalar Yemame Savaşı'nda. Buna bir acil bir çözüm bul diye e, bu teklifi Hazreti Ebubekir'e götüren kişi Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ebubekir de ne yapmıştı? İşte Resulullah'ın yapmadığı bir şey yapmaktan çekiniyorum demişti. Hazreti Hafsa emanet edilendir. Bakın unutmuyoruz. E, o e, mushafın emanet edildiği kişi Hazreti Hafsa'dır diyeceğiz ve İmam Mushafı, Resmi Mushaf'ı da unutmamak gerekiyor. Hazreti Ömer e, acil bir çözüm bulunmasını teklif etti. Ve bakın e, Abdullah bin Mesud'un şu özelliğini de e, şimdi aklıma gelmişken zikredelim. Abdullah bin Mesud da o e, Resmi Mushaf dedik ya mesela, e, İmam Mushaf'ı, özür diliyorum, İmam Ebu Bekir Mushaf'ı dedik ya, Abdullah bin Mesud da ne yaptı? E, Mushaf adının verilmesini teklifini yapmıştır. Yani Abdullah bin Mesud'un e, Kur'an-ı Kerim'in Mushaf isminin verilmesi teklifini yapan kişi olduğunu unutmamak gerekiyor. Abdullah bin Mesud'un böyle bir e, teklifi var. Hazreti Ömer acil bir çözüm bul dedi. Diğer teklifi yapan da Huzeyfe bin Yaman'dı. İstinsah etme teklifini e, bu şekilde toparlamamız gerekecektir. Unutmuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in cemi daha çok Ne içindir? Hafızların şehit edilmesi üzerine yapılan bir tedbir faaliyetidir. E, Kur'an-ı Kerim'in istinsahı ise daha çok kıraat farklılıkları, lehçe farklılıklarından dolayı askerler arasında işte ne yaptı? Bir ihtilaf çıktı, hatta kafir diyecek dereceye kadar ulaştı ve bunun önlenmesi amacıyla, e, kıraat farklılıklarının önüne geçmek amacıyla yapılan bir işlem olduğunu unutmamak gerekiyor. Evet, kitabımızda da Kur'an-ı Kerim'in cem edilme şartlarını da söyleyelim. Bir de şu talip, talimatlar var. E, bunları da göstermiş olalım. Ne yaptı? Tilaveti mensuh ayetler yazılmadı. Son arzaya uygun olarak tertip edildi. İki şahidin tanıklığıyla yazılma ilkesi benimsenmiştir. Hazreti Osman'ın talimatları var. İmam Ebu Bekir Mushaf'ı esas alınacak. Bir harf alınacak, altı harf atılacak. Tilaveti neshedilmiş ayetler yazılmayacak. Bakın, Cem'le ortaktır bu durum. Kureyş lehçesi e, tercih edilecek. Günümüzdeki Kur'anlarda olduğu gibi tertip edilecek sureler. İşte nüshalar aynen kalacak. Beldelere göre gönderilen Kur'an nüshalarına uyan diğer nüshalar aynen kalacak. Uymayanlar tasih edilecek. Tasih mümkün olmayanlar da imha edilecek ya da mürekkepleri silinecek şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bizler neler yaptık? Kur'an-ı Kerim'in cem, istinsah, işte musaflaşma sürecini anlattık. Öne çıkan isimleri söylemiş olduk. Ee, bizler daha çok bakın e, ÖSYM'nin e, soru köklerini, metinlerini çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Amacımız da bu. Bunun gibi birçok noktalara inşallah temas etmeye, işte tespitler yapmaya, analizler yapmaya gayret gösteriyoruz. Ve tecrübeden de hareketle önceki yıllarda işte sorulmuş olan sorular muhakkak bir şekilde karşımıza çıkacak. E, Huzeyfe bin Yaman, işte e, Abdullah bin Mesud, Zeyd bin Sabit. Bakın, bunlar çok önemli isimler, çok e, öne çıkan isimler aynı zamanda. O yüzden önem verdik ve ÖSYM'nin sorar dediği şeklinde işte sizlere e, paylaşımlar yapmaya gayret gösterdik. En azından derslerimizin metodunu e, işlemiş olduk. E, kullandığımız kaynaklar, işte e, analizler, tespitler, e, bunları zikretmeye çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.